Arkadaşlar sizin istediğiniz şeyler yapıyorum. O da yapamanlar için yapıyorum yani. Ee, yani olacaktı nasıl yapıyorum diye. Yine buraya yazıyorsunuz ki. Ben ben biraz unuttum. Tabii size veririm. Şuraya giriyorsunuz. Bak. Şu adamın size linki vereceğim ben tabii ki de. Şu linki alıyorsunuz. Tabii ki de e, link link şeylerde şunu tıklıyorsunuz. Ben indirdiğim için ben size göstereyim diyorum. Alan diye gösteriyorum. Yani burada şeyler yazıyor. Ona, bunlara bakmayın. Bak şuraya indire var. Şuraya basıyorsunuz. Ondan sonra buraya indiriyorsunuz, iniyor. Ondan sonra giriyorsunuz şeye. Ondan sonra giriyorsunuz. Çok güzel, çok kısa oldu ama. O da söyleyeyim mi? Bir de şuna link vereceğim. Ama yani şuraya gittiğiniz
Hey, bro's really committing to it. What about you? Okay. Oo, ölü numarası yapıyor. Çocuğunu yakacaklar birader uyanmazsan diyor. Ölü numarası yapıyor. Aga be.
Arkadaşlar e, biraz geç kaldım çünkü telefona takıldım ben biraz. Pardon, özür dilerim. Ondan da ses gelmiyordu. Şimdi geliyorsunuz. Ne geliyorsunuz? Projeler diyorsunuz. Bayağı bir proje var. Bak yükle diyorsunuz. Benim dosyalarım var burada. E görebilirsiniz yani. Ama da söyleyeyim aman diyeyim sansür atmasın videoyu. Ha nerede amanam ya? Büyük dosyalar. Nerede? Lan bu. Arkadaşlar siz seçin, ben bulamadım. Ben bulamadığım için özür dilerim. Dur bulacağız amına, ben biliyorum. Arkadaşlar bak e, nereye attığınızı e, dur bakayım. Burada olması lazım.
Ya bu baba değil o kadar. Bak şuna tıklıyorsunuz bir defa, bir defa tıklıyorsunuz. Şuraya. Evet, tıkladınız mı? Neyse. Şuraya tıkladınız mı? Evet. Lan geliyorsunuz, istediğinizi seçin buradan. Benim seçtiğim burada ama e, bok gibi. Adam. Şuna tıklıyorsunuz. E, e, devamı sizde amına koyayım. Ben, ben de değil falan falan demeyin. Ondan sonra devamı sizde. Bak devamı sizde. Ondan sonra seçeceksin. E, buraya basacaksın. Ondan sonra tek e, tümünü seçeceksin. Ondan sonra e, yapıştır. Aa, elim. Yapıştır. Aa, kopyala diyeceksin. Ondan sonra yapıştıracaksın o kadar. Hadi bay bay.